Uuu, arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar.
Ee, vazgeçtim. <laughs>
Bye. Bye bye.
yüz kilo slime oldu. Görüşürüz.
Bye bye. Arkadaşlar bir bakın şuna. Bir bakar mısınız? Hazine buldum. Bakın. Güzel. <laughs> Hazine avcıları. Çok güzel. Bakar mısınız şuna? Şunun güzelliğine. Oynamak istiyor canım. Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çöplük slime yapıyoruz. Uzun zamandan beri çöplük slime yapmıyorduk. Bu sefer bir sürü kurumuş slime'ımız ve sıvılaşmış slime'larımız var.
Evet. Büyük gibi bir şey.
<laughs> O zaman hemen başlayalım mı?
Ama bu ne?
Kasemiz de burada. <laughs> Evet, burada Hira aldı. İstersen gösterebilirsin Hiracığım hemen.
Tamam. Böyle bir şey.
Oo, <laughs> kalıp gibi çık.
<laughs>
Aa, paketlerimizden gelmiş.
Evet.
<laughs> Arada bunları paketliyoruz. Ama sonra paketinden ayrılıyorlar maalesef Hira oynadığı için.
Evet. Hı hı.
Ama bakar mısınız? Kalıp olmuş ya. <laughs>
Ben çıkar. Aa, çıkaramadım.
Böyle fosilleşmiş bu. <laughs>
Bir göstereyim ben size bunu.
Evet, o zaman bunu hemen atıyorum arkadaşlar. <laughs> Parmağım kırıldı.
Ben açacağım.
<laughs> Hadi bakalım.
Ne?
Çıkartabilecek misin onu?
Abi sen çıkart be. İyi.
Aa, bu ne?
Sulu sulu. Ben göstereceğim ama.
<laughs> Iy, biraz kokuyor.
Ne?
Ey. Daha dün güzeldi bu. Hiç güzel değil şu anda.
Ay, çöplük.
Yine bence at at at. <laughs> Bakar, arka, ah, konuşamadım ki.
Çöplük. Ay. Ay.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel bir slime'a benziyor kendisi. Oo, sanki biraz güzel gibi.
Hmm, çok güzel.
Ha?
Allah bir versene.
Dur bir dakika ablam. Hemen şunu ayırıyorum.
Bu ne?
Altından hazine çıktı, hazine. <laughs>
Aa, güzel aslında var.
Evet, çok güzel. <gasps> Yine çöplük slime'ı istiyorlarmış. Al.
Allah, bunu ben atmayalım bence.
Dış.
Ee, abla bunu bence atmayalım.
Ay. Bence atalım.
Çünkü bu...
Ama çok kötü. Kapağı attı ya. Kapak çıktı içinden arkadaşlar. Yok böyle bir şey.
Aa, atma.
Bu gerçekten ama çöplük slime olmayı hak ediyor bence. Sence Hira?
Bence hayır.
Hira bir koklar mısın şunu bir?
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Ay! Aç şunu.
Ee, içinde <laughs>
Sümük gibi. <laughs>
Kapak var içinde bir tane de.
Midem bulanacak.
Benim de. Çok kötü kokuyor. Git sen de. Tiroş. Aa, poşet de gitsin.
Atılır.
Ne oldu? Tam çöplük slime. Hadi hangisini yapacaksın Hira?
Ne? Ben de şunu göstereyim.
Aa, göster bakalım. Hepsi.
Böyle tane. De böyle bir tane.
<laughs> Elimden aldım.
Bunu ablam yapmıştı.
Ya ablam nereden görecekler onu? Ben mi yapmıştım hatırlamıyorum.
Bu ne? Paket. Bir bakın.
Evet.
Ablamın yaptığı slime.
Ama şurada baloncuk var. Çok hoşuma gitti. Patlatmaya çalışıyorum. Patlamıyor da. Ah, elimde hala.
Ah.
Bunu ben çok seviyorum. Poşet olmuş.
Ben de ben de.
Ya Hira yapması olmaz. <laughs>
<laughs> Çöplük.
Evet, sarısı. Onu mu açıyorsun?
Hı hı.
Ben bir şunu göstereyim.
Hatta şunu Bu ne arkadaşlar?
Böyle bir slime.
Bu ne gerçekten?
Dur dur bekle bir Hira.
Çöplük slime olmuş.
Bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor ama. Yani taş gibi arkadaşlar, yani ayrılmıyor.
Ver. Kapı çaldı.
<laughs> Arkadaşlar bu Hira'nın e, tutkalsız yaptığı slime. <laughs> Sadece tıraş köpüğü ve boraksdan.
Evet. Bir bakayım şuna.
Ve Hira bir dakika ablacığım, bakar mısınız? Arkadaşlar? Taşmış buralara gitmiş bunlar.
Versene be.
Ama onu birazcık çıkarmak da. <laughs> Ben de bunu <laughs> açılmıyor.
Ay.
Ben alayım mı ablam?
Şu.
Poşeti de var. Arkasında da var çünkü onun.
Dur. Ne yapacağımı bilirim.
Ayrılmıyor ya.
Ay.
Bakar mısın?
Açma. Abi ver, elimi temizleyeceğim.
Yok yani. Aa! Yaptığı şeye bakın ya. İçinde önceden sarı slime varmış. Bakın şurada sarı şeyler var. Sonradan herhalde
Kapı çalıyor. Hay hay. Hay hay.
yok arkadaşlar.
Hmm.
Ana. <laughs>
Çöplük.
Hop, hop.
Ama şunu yapacağımı bil yani.
Yapacağını bileyim. Hmm, tamam.
Arkadaşlar. Bir bakın şuna, bir bakın. Bildiğiniz çöplük slime'ı. Bakın.
Ben bunu <laughs> çok kötü kokuyor. Özür dilerim ama çok kötü kokuyor yani.
Bakın. Çöplük. Al sana.
Yine bana göstermiyorsun ablam arkadaşlar.
Ay. Iı, midem bulandı. Hmm.
Yok, ben bunu katmayacağım. Direkt çöp olabilir bu.
Aa, arkası güzel aslında.
Arkadaşlar bir bakar mısın?
İçinde her şey var. Yok yok yani. Hira arkadaşları göstermiyorsun bence sen.
Bakın arkadaşlar.
<laughs>
Böyle bir tane.
Benim elimi temizleyecek bir arkadaş var mı acaba bunların için?
Aa dur. Arkadaşlar al.
Kız o ne? Doğru düzgün bir slime yok mu?
Yok.
Hadi öbürlerine de bak bari ben buna. İçini biraz da olsa temizliyor yine.
Kadın.
Evet, kurumuş.
Arkadaşlar yavaş yavaş.
Ee, arkadaşlar resmen tabak taşacak biraz.
Bu ne?
Kaşık boş ver. At at bunu da.
Ee, ee.
At at. <laughs> Kalsın onlar orada.
Arkadaşım gel buraya ya. Ablam iğrenç yaptı elimi.
Çok kötü.
Ey.
Temizle. Arkadaşlar gelir misiniz? Bakın şuraya.
Bir bakayım.
<laughs> Arkadaşlar görmeden rengarenk olmuş.
Hmm. Ee.
<laughs>
Bir bakın. Boraksız bir sıra.
Emin misin? Tamam.
Aa. Atayım mı arkadaşlar? Atmayayım mı? Atayım mı atmayayım mı?
Elimi daldırmak istemiyorum içine. Bakın. Ama altı çok güzel gözüküyor.
Ay simler çökmüş.
Çökmüş. Dur şuraya seçelim.
Aa, temizleyecek arkadaş diyorum.
Aa.
Attım arkadaş. Aa, bir bakacağım. Bir bakacağım. Bir ben bakacağım.
Böyle doğru düzgün bir slime olmasa da
Çok güzel. Çok ama çok.
biraz boraksa güzel olabilir. Ama bence iğrenç kokusu yani.
Bence güzel.
Slime'lar durduktan sonra biraz çok kötü koku yayıyorlar ya. Hiç sevmiyorum o yüzden.
Ben de.
Hadi at İra.
Dur atmayacağım ben buna.
Ya.
Arkadaşlar çok güzel değil mi sence? Sence?
Hadi koy da ablacığım. Artık karıştıralım. Ya gerçi karışmayacak. <laughs>
O zaman karıştırıp gelelim mi?
Karışmayacak ki gelelim.
Karıştır.
Yani bunun karışması için <laughs> görüntü bu. <laughs> Bunu böyle gidip şimdi çöpe atasım var.
Çöp ipi var. Çöple çöp. Lütfen.
Evet arkadaşlar, rengi mükemmel.
Ayağıma. Ellerim masmavi oldu.
Gerçekten böyle bir slime beklemiyordum. Mükemmel oldu. <laughs>
Baloncuk yapalım, ver yapayım.
Al yap baloncuk.
Bakın arkadaşlar kocaman bir baloncuk. <laughs>
O zaman videomuzu kapatalım mı?
Bence kapatıp gelelim.
O nasıl oluyor? <laughs> O zaman videomuzu beğendiyseniz like atmayı, Güzel bir yer buldum.
Evet, videomuzu beğendiyseniz Like atmayı, like atmayı ve
kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Böyle böyle videoların da devamını gelmesi için abone olmayı unutmayın. Sizleri
çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Arkadaşlar karıştırdık birazcık. Şimdi oldu, bakın sesleri çok güzel.
Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir slime oldu ama sadece şurası. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.